Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar, ben Yunus ve bugün sizlerle, evet bugün arkadaşlar Brawl Stars'ta yeni karakter ve yeni skinler geliyor. Şimdi sizlerle birlikte bunlara bakacağız. Gerçekten de çok güzel haberler var. Vallahi billahi ben bile şaşırdım. Normalde daha erken atacaktım videoyu fakat elektrikler gitmişti. Ali abi de buradaydı fakat o da baktı elektrikler gitti, geleceği yok. O gitti, sonradan geldi işte elektrik. Ben de sizlere göstermek istiyorum, bilmeyenler vardır diye düşünüyorum. Ondan dolayı hemen hızlı bir şekilde bakalım, gösterelim. Çok uzatmayacağım videoyu. Heyecanlıyım, bakalım hemen. Bu arada daha fazla böyle videolar gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Evet neyse tamam, hemen başlatalım.
Hello and welcome to Brawl Talk. We have an incredible update coming because we have a brand new brawler, two new skins, and a new
Evet, Brawl Talk'a hoş geldiniz. İnanılmaz bir güncelleme geliyor. Gördüğünüz gibi şurada gösteriyor zaten ee, şey Rosa yeni karakterin adı bu arada.
community manager.
That's me.
Yeni bir topluluk yöneticisi geliyor diyor. Bu da benim diyor o. Onu anlamadım pek. Birazdan anlarız herhalde.
Hey Danny, welcome to the show. Why don't you tell the world what your favorite brawler is?
It's a bit polemic, but it's Piper.
Ugh.
En sevdiği karakter Piper'mış, öyle diyor.
Uh, let's move on. Let's talk about our newest brawler. Her name is Rosa, and she's
Okey. Ee, kendisi bir boksörmüş arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim, botanist diyor. Yani şöyle söyleyeyim, Bull ve El Primo karışımı bir şey. Yani El Primo gibi yumruk atıyor, Bull gibi menzili var, öyle bir şey. Ee, bitkili, bitkiyle ilgili bir şey zaten anlatacak şimdi.
She's a boxing botanist who has survived in the jungle by,
Bitkilere yumruk atarak ormanda hayatta kalmayı başarmış. Bitkilere yumruk atarak. Mantıklı.
by punching plants in the face. Danny, what is her main attack?
So her main attack is
Ee, taş yumruk adını verdiğimiz diyor.
called Hands of Stone
Bir de canı da yüksek arkadaşlar. Kadın karakter. Bull ve El Primo karışımı. Ee, hızlı ateş ediyor. Hem de canı yüksek arkadaşlar. Şöyle bir şey.
and works like pretty much like El Primo's attack, but uh, it's a bit wider.
And her super is really cool.
Tabi bu max hali.
It's a brand new mechanic in the game.
Gördüğünüz gibi hıp hızlı ateş ediyor. Bak ultisi de canı doluyor arkadaşlar.
She'll have
Ee, aldığı hasarı azaltıyormuş bir de e, süper gücünü kullanarak. Yani ultisi süper gücünü kullanarak e, aldığı hasarı arttırıyor. Bir de büyüyor arkadaşlar. Bakın şurada fark etmişsinizdir.
It's a brand new mechanic in the game.
Bak büyüdü, gördünüz değil mi?
She'll have a shield that is made of tough vines that decreases all of the damage.
Aldığı hasarı da azaltıyor böyle. Bayağı güzel bir karakter ya. İnşallah bende olur direkt ve bunu direkt beş yüz yapacağım.
And since she came from the jungle, uh, her star power is called Plant Life, and it makes her regain health
Direkt beş yüz yapacağım. Yani hiç bekletmeyeceğim. Ee, çalılara saklandığında sağlığı artıyor diyor.
every time she's inside a bush, which makes probably the most
Bu da onu belki oyundaki en dayanıklı savaşçı yapıyor diyor.
Hello and welcome to Brawl Talk. We have an incredible update coming because we have a brand new brawler, two new skins,
most tankiest brawler life, and it makes
Ee, karakterin yıldız gücü arkadaşlar şifalı otlarmış. Yani çalılara saklandığında hızlı can artıyormuş.
She came from the jungle, her star power is called Plant Life.
Böyle tak tak üç yüz üç yüz artıyormuş, anladınız mı? Yani bunun da yıldız gücü buymuş. Fena değil. Oyundaki en dayanıklı e, karakter olmasını sağlıyor diyor.
It makes her regain health and energy inside the bush, which makes probably the most dangerous brawler in the game.
Yani aynen mantıklı çünkü canı da çok yüksek. Bakın yedi bin canı var. Tabii bu max seviyesinde ama olsun. Bayağı bir canı var.
And that is Rosa,
Ee, en havalı ve en bitkisel <laughs> savaşçımız diyor. Güzel.
our newest.
In this update.
Ee, bu güncellemede iki görünüm geliyor. Yani iki tane skin geliyor arkadaşlar. Bakalım skinlere şimdi.
And for Easter, we are getting Bunny Penny.
Tavşan Penny.
Ryan,
Gördüğünüz gibi e, çok çok güzel olmuş ya. Bunu almayı düşünüyorum açıkçası. Tavşan Penny bayağı iyiymiş. Penny'yi çünkü çok oynayamıyorum ben. Bu skinle bayağı bir oynarım diye düşünüyorum.
explain to us what's Bunny Penny?
Bayağı güzelmiş skin ya açıkçası. Diğer görünümde
Well, thank you. And the second
Sıhiba Nita mı? Nita'nın da şeyi çok güzel, bakın şimdi.
skin we are getting is Sushi Bunny
Evet. Gördüğünüz gibi Nita'nın şeyi de çok tatlı, böyle o kadar tatlı olmuş ki. Yani Nita gibi geri zekalı bir karakter. Yani evet yapan karakteri bile çok tatlı yapmışlar. Bence güzel. Bunu da almayı düşünüyorum açıkçası.
to celebrate Golden Week, a Japanese holiday.
Let's talk about
Şikayetlerinizi duyduk. Hesaplaşma modunda takımlaşmayı daha zorlaştırmak istiyoruz demiş. Ee, bakın burası çok önemli. Burası çok önemli.
teaming. We have heard your feedback, and we're trying to make it a little bit more difficult.
Bakın şimdi. Burada ortak oluyorlar ya arkadaşlar. Öncelikle meteorların çalışma şeklini değiştirdik diyor.
First and foremost,
Artık bir arada duran büyük e, oyuncu grupları hedef alacaklar diyor.
changing how meteors work. They will now
Ha, bu meteor modunda ama.
target players who are close together.
Dynamite'larla e, aradaysanız dikkatli olun diyor.
So if you're grouped up with a bunch of Dynamikes, watch out.
Şifa mantarları ve enerji içecekleri yanınızda birilmeyecek. Ha, anladım acı.
Also, if you are teaming up, healing mushrooms and energy drinks won't
Yani ort şey, bu ortaklık olayını biraz daha zorlaştırmışlar arkadaşlar. Bakalım güncellemeyle birlikte gelecekmiş.
spawn near you.
We're gonna implement these changes in the update close eye on what's happening.
Hesaplaşma modunda olanları yakından takip edeceğiz diyor. Bakalım. Bir de arkadaşlar bu ee, şey var.
In our last video, we
Bo'yu yenileyeceğimizi söylemiştik demiş. Abone olursanız demiş. Bak burada
promised that if you day is finally coming, because in this update,
Bo'yu yeniliyorlarmış. Ama Crow'u güçlendirmemiz için. Ulan Crow zaten çok güçlü.
is getting a reboot.
Bo bu şekil olacakmış arkadaşlar. Çok güzel ya. Bu şekil olursa Bo da çok iyi olacak.
But if you ever want to see a
Abicim Crow'u daha geliştirmenize gerek yok. Crow çok güçlü zaten.
Crow buff, we're gonna need a lot more of you to hit that subscribe button.
Ne, neyin kafasını yaşıyorlar?
And in addition to all that, we are
Bak burada da şey var arkadaşlar. Ee, ad değiştirme ve Brawl T V geliyor diyor bak.
also getting a training case, name change for gems,
Burası da çok önemli.
Ne diyor? Bugün bu kadar izlediğiniz için teşekkürler. Bak gördüğünüz gibi Brawl T V var burada. Ee, bu da çok güzel. Bunu da çok merak ediyorum açıkçası. Bakalım Brawl T V nasıl olacak? Onu da merak ediyorum açıkçası. Bence bayağı iyi. Brawl T V geliyor. İki tane skin geliyor. Bo'yu değiştiriyorlar ama Crow'u güçlendirmemiz için şöyle böyle falan filan artistlikler yapıyor da Crow zaten çok güçlü kardeşim. Bir de yeni karakter geliyor. Bu karakter ne zaman geliyormuş abi, bir şey söylüyor mu?
That's all we've got for you today. Thank you for watching. Be sure to hit that subscribe button if you want to hear about things like balance changes all
Ne zaman olduğunu videonun bir yerinde söyledi herhalde belki de ama
Show business is complicated.
çok da önemli değil. Ne zaman getireceklerini artık yorumlar kısmında yazarım. Şu an hızlıca video atmak istiyorum çünkü çok gecikti saat arkadaşlar. Bugün de geç video atıyorum. O yüzden çok şey yapamadım. Kusura bakmayın. Yorumlar kısmında yazarım ama bakın yorumlar kısmında mutlaka. Tamam, kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.